Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuana. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny oyunu çekeceğiz. Granny'nin ikinci oyunu, Granny'yi çekeceğim arkadaşlar. Diğer Granny oyunu, bu oyunu. Adamla Granny oynuyor arkadaşlar. Eyvah, kaçalım oradan çabuk. Granny büyük teyze, büyük teyze oldu arkadaşlar.
I see you.
Kaç. Kaç. Eyvah. Büyük dayı bizi yakaladı arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Yok büyük dayı. Keltoş dayı.
I see you.
Ya sana da git buradan ya. Keltoş dayı. Eyvah, büyük dayı sinirlendi arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Ya kesin herkes sinirleniyorsa var. Hızlıca şunlardan büyük dayı yetişeyim. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar büyük dayı beni gördü vallahi, benim oraya gidimi gördü benim. Evet arkadaşlar. Ağzımı bakacağım. Korktum.
Granny.
Ötüyor mu?
Büyük dayı hatta yatmaz ya. Ay büyük dayı bana. Ay büyük dayı affet ne olur ben yapmadım. Lan! Yok hani büyük teyze geliyor. Kaçalım oradan. Hayır. Şimdi büyük teyze sen görürsen yüzünde attım bunu. Eyvah arkadaşlar, büyük teyzeye yakalandık. Evet arkadaşlar, büyük teyze bizi yakaladı. Üçüncü gün oldu. Biz ta nereye düşmüş, nereye atmış bizi görüyor musun arkadaşlar? Bizi zemin kata atmış, biz korkalım. Bize tuzak kurmuşlardı kesin. Bak bak bak. Eyvah, büyük teyzeye bir şey çıkardım, inşallah duymaz. Oluyor. Eyvah büyük, eyvah. Büyük dayı oldu, büyük enişte oldu arkadaşlar. Büyük dayı oradaymış arkadaşlar. Başka kimler var? Hayır! Granny benim canıma kıyıyorsun. Oğlum sen hayırdır Granny, benim canıma niye kızıyorsun sen ya? Arkadaşlar ben gitmiş orada bir tane, hatta onun bir tane şeyi var arkadaşlar. Öyle küçük bir tane örümceği varmış arkadaşlar. O örümceğin yanına gitmiş o da arkadaşlar. Hatta onun küçük bir örümceği var, size göstermem gerek. Şu karşıda Granny gitsin. Şu arkadaşlar benim küçük örümceğimiz bu.
Mesela arkadaşlar bu suya giremeyiz çünkü belki arkadaşlar bir de ben bu suyun içine giremiyorum çünkü bu suyun içinde canavar vardı kesin, ben bu suyun içine giremiyorum. Arkadaşlar giremiyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Çünkü canavar içinde de giremeyiz. O su tehlikeli arkadaşlar çünkü. Hayır! Lan git! Arkadaşlar büyük teyze beni yakaladı, ben ne yapacağım şimdi? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan? Hızlı hızlı koşup da beni dövmeye geldin. Evet arkadaşlar büyük teyze beni var ya arkadaşlar, büyük teyze çok hızlı koştu arkadaşlar. Çılgına döndü bir anda beni gördü, çılgına döndü arkadaşlar. Bitmedi. Hem merdivenlerden çok hızlı hızlı iniyormuş arkadaşlar. Böyle apar topar iniyor arkadaşlar. Beni de gördü, yakaladı, ne yaptı gördün mü arkadaşlar? Canıma kıydı. Eyvah, ben şimdi o kutu o şeyi devirirsem büyük teyze beni olarak gördü. Bak büyük teyze gibi. Ne? Arkadaşlar ben ne yaptım? Arkadaşlar ben seni demiştim arkadaşlar, burada da görebilir. Çünkü ben burada da böyle bir ses yaparsam büyük teyze merdivenin önüne geliyor ya arkadaşlar. Şu ekran bitsin anlatacağım. Büyük şu yemek sepeti de var ya arkadaşlar. Beni var ya öldürdü arkadaşlar. Bu büyük teyze var ya, eğer böyle bir keşke merdivenin de böyle ses yaparsa işte büyük teyze de her gün merdivene bakar ki merdivende biz merdivene bakar ki merdivende kim atıyor bunları kim atıyor diye bakar ki ben atıyorum biz hemen beni gördüm hemen yakalar arkadaşlar. O ses nereden geldi oraya bakarsa değil mi arkadaşlar? Hemen beni görür değil mi arkadaşlar? Hemen gördü beni. Büyük teyze, çılgın teyze. Seni ya. Böyle bu da beni bulabilirler mi inşallah?
Oğlum bak. Sen hayırdır? Hani hayırdır? Oğlum. Ne? Ula ben inanamıyorum. Büyük teyze kapıyı açtı, beni gördü. Ve benim canıma kıydı, gördün mü? Eyvah, büyük teyze şimdi büyük teyze büyük dayı benim canıma kıydı arkadaşlar. Ve beni orada büyük teyze gördü an hemen benim canıma o şeyle kıydı. Ve ben öldüm arkadaşlar. Maalesef büyük teyze katil oldu. Benim için. Ve oyunu yine oynayacağım arkadaşlar. Büyük teyze böyle bir şey yapamayız. İlk defa büyük teyze benim üstüme kapıyı açarken beni tam kapıyı açtı ki büyük teyze beni yakaladı arkadaşlar. Benim buradan kaçacağımı anladı. Şu an çok sinirlendi. Teyze. Hayır arkadaşlar, büyük teyze beni yakalayacak şimdi, büyük teyze beni yakalayacak. Büyük dayı bana ne yapıyorsun? Arkadaşlar büyük teyze beni yakalarken büyük dayının karşısında benim büyük dayı beni öldürdü. Arkadaşlar var ya, büyük teyze benim burada ayağım, büyük teyze beni gördü hemen tam yukarı kaçtım, büyük baba geldi beni öldürdü arkadaşlar. Büyük dayı beni öldürdü. Ne yapacağız arkadaşlar? Büyük dayı geldi beni öldürdü arkadaşlar. Büyük dayıdan kaçmam lazım. Üvey dayı bizi öldürdü arkadaşlar. Büyük dayı demesem büyük amca. Büyük amca bizi öldürdü arkadaşlar. Ve büyük amca çok sinirli arkadaşlar. Biz bu oyundaki evi nereden düştük ya? Keşke kaçmamız bir çaresini bulamam buradan. Eyvah, büyük amcadan gitti. Büyük amca bana büyük sopayla vurdu, öyle bir canım acıdı ki oyunu. Ya büyük amca sen benim canıma niye kıyıyorsun?
Hayır, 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 hayır büyük amca. Hayır büyük amca. Hayır büyük amca, beni yakalama, benim canıma kıyma. Hayır büyük amca, yapma bunu bana. Ya ben buradan kaçmam gerek. Büyük amca vallahi benim peşime geliyor arkadaşlar şimdi.
Where are you?
Büyük amca hayırdır, sen beni göremiyorsun, ben neredeyim? Büyük amca neredesin, ben seni göremiyorum, sen neredesin? Neredesin büyük amca, sen burada mısın? Ay büyük amca, sen burada mısın? Ben hiçbir yerde yokum, sen beni göremiyorsun işte. Eyvah, büyük amcadan kaçtım arkadaşlar çünkü beni görüyor. Büyük amca yakaladım. Lan büyük amca hayır arkadaşlar, büyük amca gelip beni yakalıyor. Ondan kaçmam lazım. Beni yoksa yakalar. Büyük amcanın üstünde de anahtar var. Anahtarı almam lazım. Büyük amca bize güldü. Ha ha, bize göre güldüğünü anlamadım. Neden güldü yoksa? Güldü tabii ki kovdu. <laughs> Evet büyük amca, ne oldu? Hayır büyük amca. Kaç. Kaç.
Hayır, hayır. Ya benim canıma kıyma büyük teyze, benim canıma kıyıyorsun. Hayır büyük teyze, benim canıma niye kıydı? Büyük teyze beni sopayla dövdü arkadaşlar. Büyük teyze ben bir anda çağırdım. Benim şey yaptı arkadaşlar. Siz nereden geldiğini görün diye baktı arkadaşlar. Büyük teyze bizi korkutmasın da iyi olur. Dikkat et büyük teyze, kilolun kaçar. Hızlı zobanı çalmasın. Hadi şimdi. Evet arkadaşlar, büyük teyze beni bir yandan gördüğünde şaşırdı. Benim burada ne işi var diye sandı. Eyvah, beni kovdu arkadaşlar. Büyük teyze lütfen benim canıma kıyma lütfen. Ya büyük teyze bana gülmeye başladı. Ya büyük teyze beni bulamayınca güldü. Kesin beni bulamadı ya, kesin. Bize şaka yaptı sandı. Ama büyük teyze beni. Şimdi bizim büyük teyzeye dikkat etmemiz lazım. Ay. Kimsin ya? Büyük teyzenin kafasına attım. Çek bir şey attım. Bir alet attım.
Ve artık biz son günümüze geldik. Dördüncü günde, evet arkadaşlar. Şimdi en sonunda büyük anne bizi gördü arkadaşlar. Ya arkadaşlar, büyük anne son geldi, beni gördü arkadaşlar. Yine büyük teyze beni gördü, beni öldürdü arkadaşlar. Büyük anne bizi öldürdü arkadaşlar. Ve teyze bizi öldürdü arkadaşlar. Büyük teyze bizi öldürdü arkadaşlar. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kaçtık ondan arkadaşlar. Eyvallah büyük amca geldi arkadaşlar. Bir de kaçmam lazım benim. En sonunda büyük amca beni elinde kaldı. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, büyük amcadan geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önümüz büyük amcadan geçti arkadaşlar. Ve büyük amca çok sinirlendi, bizi öldürmek için aldı. Bir de geldiler. Geldiler ve teyzeyle beraber beni suya attılar. Suya attılar. Sonra da benim canıma gidecek arkadaşlar şimdi. Şimdi evet arkadaşlar, büyük örümcek de beni yedi ve örümcek üvey amcadan oldu. Ay, örümcek büyük amcadan oldu arkadaşlar şu anda. Ve arkadaşlar, ben oyunu sonlandırıyorum. Oyun benimle like atabilir. Hepinize bay bay. Evet arkadaşlar, örümcek büyük amcadan oldu galiba. En sonunda büyük amca beni gördü. Beni gördü en sonunda arkadaşlar. Öldü. Ve ben oyunu sonlandırıyorum. Oyunun benimle like atabilir. Hepinize bay bay.